Selamlar dostlar, yeni bir videoyla sizlerle tekrardan birlikteyiz. Geçen hafta hatırlarsanız aracımızın taban kapatmalarını yapmıştık ama tabii ki bunların sonuçlanmasını sağlamamıştık. Bunun da sebebi aracın alt tarafında hala yapmamız gereken aslında alanlar mevcut. Bu hafta yapacağımız işlem birazcık yarım bir işlem. Tavandan gelen sıcak yüzünden doğru düzgün çalışamıyorduk. O yüzden aracın tavanını ufak tefek de olsa yalıtım malzemeleriyle kapatmaya başladığımız bir videoyu izleyeceksiniz. Videoya başlamadan öncesinde her zamanki gibi ne yapıyoruz? Ödemeler. Aslında çok büyük bir ödememiz de yok. Tek kalemlik bir ödeme için ödemeler adımına geçmiş olduk. Sadece biz yalıtım malzemeleri zaten daha önceki videolarda satın aldığımızla ilgili noktaları göstermiştik. Şimdi yapacağımız olaysa basit. Sadece yalıtım çivisi satın aldık. Yaklaşık yüz adet kadar bir yalıtım çivisi satın aldık. Buna da dört yüz T L bir ücret ödemiş olduk. Şimdi ödemeler adımımızı da tamamladığımıza göre bu videomuza da başlayalım. Video sürecimiz aslında şu şekilde başladı. Arkada çalışan kişi benim kuzenim Ozan. Bazı videolarda çok sık olmasa da göreceksiniz kendisini. Video içerisinde bir yandan ben yalıtım işlerine bakarken o da açıkta kalan daha sonradan kaynattığımız demirlerin antipas işlemlerini yaparak aslında sürece devam ediyor diyebiliriz. Şimdi videomuzu ufak tefek izleyelim. Neler yaptık, nasıl yaptık bunlardan bahsedeceğiz. Her karkas arasındaki sac bölümlerine bu çivilerden yerleştirerek sonrasında da bu bölümlerin teker teker ölçülerini alacağımız ve bunların tamamını bu bölümlere sıkıştıracağımız bir video izleyeceksiniz. Biz bu işlemleri yaparken sıcaktan ötürü pek fazla maske kullanamadık. Eldiven de maske de aslında bu işlemi yaparken kullanmamız gerekiyordu. Mayıs-Haziran'da sıcaklar başladığı için biz içerisinde zar zor nefes alırken bir de maskeyle kendimizi koruyacak kadar güçlü bir iradeye sahip değildik maalesef. Ama sizler bu işleri yapacaksanız başladığınız dönemi kışa denk getirip ve bu işlemleri kışta çözerseniz sizler için daha sağlıklı olacaktır. Biz ettik, siz etmeyin demeye çalışıyorum.
Tam da şu anda gördüğünüz gibi baktığımız şey ilk başta kesmeden öncesinde yapmaya çalıştığımız şey parçayı koyacağımız alanın ölçülerini almak. Sonrasında da bu ölçülere göre birazcık da bizim araç içerisinde kurduğumuz masa yardımıyla, geçen videodaki eşekler yardımıyla malzemeleri burada kesiyoruz ve kestiğimiz ölçülerde ilgili yerlerine yerleştirmiş oluyoruz. Yalıtım malzemesini seçerken neden taş yünü kullanıyorsun e, diyecek olan arkadaşlar için de birkaç tane bilgilendirme yapmak istiyorum. Öncelikle taş yünü biraz daha esnek bir malzeme olduğu için aracın şekline şemaline daha uygun bir malzeme aslında. İkincisi, kamp rehberindeki arkadaşın anlatımlarına göre taş yünü birim kalınlık olarak en iyi yalıtıma sahip olan malzemelerden bir tanesi ve fiyat olarak baktığımızda çok daha uygun bir şekilde bu işlemi yapabiliyoruz. Yaptığımız şey mümkün olduğunca büyük parçalar yapıp içerisine sığdırmaya çalışmak. İkinci aşamada da zaten bunların ka- ikinci katmanlarını atıp demirlerin arasına koyduğumuz malzemeyi bir de demirlerin üstüne de koyarak bir kat daha yalıtım yakalamaya çalışmak istiyordum. Yani kısacası yaklaşık dokuz santimlik bir yalıtım kalınlığına erişmek istiyordum. Yanlardan ve yukarıdan tamamen bu şekilde bir yalıtım yaptığımı söyleyebilirim. Bu arada aracın camlarının filmlendiğini görebilirsiniz. Daha doğrusu maskelendiğini görebilirsiniz. Bunu yapma sebebim de şuydu. Bir ara bir maskeleme için hırdavat alışverişi yapmıştım. Muhtemelen önceki videolardaki harcamalardan bir tanesi budur. Aracın demirlerini bir hava ile birlikte sıka sıka uygulayacağım bir yöntem düşünmüştüm. Hem daha kolay olacaktı, hem pratik olacaktı, hızlı bir şekilde atmış olacaktık. Hem de başka yerlere bulaşmadan bu işi çözecektim kafamdaki şeyde. Ama şöyle bir durum varmış. Bu tarz antipas boyalarının maalesef boya tabancasının atamayacağı kadar kalın bir malzemeden oluşuyormuş. Tam da bu yüzden ötürü bu yaptığım maskelemeleri sonradan söküyorum.
Şunu da belirtmek isterim. Aracın tamamının bir sac ve demir karkaslar yığınından oluşmasından ötürü sac ısındığı anda aracın tamamı bir bütün halinde ısındığı için aracın tüm şasisi, tüm karkası sizi ısıtmaya devam ediyor. İnanır mısınız bilmiyorum. Saclar öyle bir ısınıyor ki zemindeki karkaslardan sıcak geliyor.
Hadi canım.
Tabii canım.
Aracımızın tavan bölümündeki parçaları koyduktan sonrasında aracımızın en arka bölümündeki kontrollerimizi daha önceden kaldırmıştık. Bu kontrolleri keserken iki tane problemimiz olmuştu. Birincisi, şu anda ekranda gördüğünüz sol arka oturma alanının kestiğimiz kontrollerinde bir hesap hatası yapmıştık. Bu hesap hatası yüzünden kısa bir parça orayı kesip koymak zorunda kalmıştık. Tam hal böyle olunca elimizdeki kontrollerin sağ ve sol taraflarına birer tane destek yaparak, tutkallayarak yeni bir parça eklemiş olduk yanlarına. Videoda da gördüğünüz gibi kontranın yanlarındaki renk farkından buraya koyduğumuz parçaları da anlayabilirsiniz. Biz buna şimdi ne yapacağız? Ee, üstüne bir kat daha atacağız. Sonra şunların çivilerine şeyleri, şeyleri var bunların. Vidaları var. Üstüne bunların bir kat daha bir döşeyeceğiz abi. Çiçek. Demirden geleni de kesecek.
Şimdi aracımızın arka tarafındaki alıştırmalarımızı tamamladıktan sonra biz bu arka bölümdeki oturma alanlarına daha güzel gözükmesi adına birkaç tane parça eklemiş olduk. Şimdi onlarla ilgili ufak tefek birkaç tane kesitimiz var. Bunları izleyeceksiniz. Arka oturma bölümlerimize birer parça koymak istediğimizden bahsetmiştik. Koyacağımız parçaları nasıl koyduğumuzu, işlemleri nasıl yaptığımızdan basit bir şekilde bahsetmiş olalım. Yaptığımız olay aslında çok basit. Tutkalı bir yüze sürüyoruz. Sonrasında da koymak istediğimiz parçayı oraya koyup sonra da işkenceyle bunu iyicene sıkıp hareket etmemesini sağlıyoruz. Bunu yaparken çivi çakarak hızlı bir şekilde aslında montajı da bitirmiş olabilirsiniz. Bizim yapacağımız işlemde köşelerini sonrasında frezeyle bir yuvarlama yapacağımız için bizim buraya çivi vurma ve vida vurma gibi bir şansımız kalmamış oluyor. Yani bu şekilde alıp üç saat bekledikten sonrasında anca yaptığımız işi bir ürüne dönüştürebiliyoruz. Şimdi yapacağımız işlemde herhangi bir vida kullanmadığımız için de parça sürekli yukarı aşağı hareket etmeye meyilli oluyor. Bu tür durumlar için de şu anda da videoda gördüğünüz gibi birkaç tane işkence sıkarak bu işi istediğimiz ayarda sıkıp sabitlemeye çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar benim önceki videolarımda unuttuğum bir harcama ve aslında bir iş kalemi mevcut. Ustamızla birlikte çalışırken daha öncesinde satın aldığımız bir tavan eki vardı. Bu tavan ekinin fiyatını ödemelerimize eklememişiz. Bunu fark ettim. Bunu fark ettiğim gibi tavan eki ile ilgili aslında yaptığımız işlemlerden de bahsetmemişiz. Hızlı bir şekilde anlatım yapmak istiyorum. Aracımızın tam orta noktasına gelecek şekilde normalde burada bir havalandırma bölümü mevcuttu. Biz bu havalandırma bölümünü söktük ve bu söktüğümüz havalandırma yerine de birazcık yerlerine yeni demirlerde kaynatarak yeni bir tavan eki eklemiş olduk. Ben buna yanlış hatırlamıyorsam, çünkü üzerinde çok zaman geçti, bir, bir buçuk sene geçti ama ben bin sekiz yüz lira civarında bir ücret ödediğimi hatırlıyorum. Bu tavan ekinin boyutları da altmışa yetmiş beş olması lazım ya da altmışa doksan olması lazım. Sonraki videolarda bunu tam ölçüp tam bilgilendirmesini de yapıyor olacağım. Karavan yapım süreçlerimizi de izlediğimize göre bir videonun daha ufak ufak sonuna gelelim, daha da uzatmamak adına. Umarım hikayelerimizden ve tecrübelerimizden zevk almışsınızdır arkadaşlar. Benimle bu videoda karşılaştıysanız sağ üst köşede bulunan oynatma listesinden veya açıklamada bulunan oynatma listesinden bu serimizi en baştan en sona kadar izleyebilirsiniz. Videomuzun sonuna gelirken bizleri sosyal medya hesaplarından da takip etmeyi unutmayın. Bizleri beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Unutmayın ki biz sizlerle büyüyebiliyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.